Ha? Ha yedek anahtar. Ulan nerede bu ya? Ha? Deniz! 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 Kardeşim iyi misin? Ha? Lan manyak herif sen ne yaptın lan? Ha? Çık ulan dışarı.
Hak etti o.
Ya ne hak etti, ne saçmalıyorsun? Bu çocuk bunu hak edecek ne yaptı sana?
O çok iyi biliyor ne yaptığını. Dua et seni öldürmediğime.
Bak hala konuşuyor ya. Çık ulan dışarı. Çık! Şş, hastaneye gidelim mi oğlum ha?
İyiyim. İyiyim.
Gel abi gel. Yok ya bu böyle olmaz. Hemen hastaneye gidiyoruz.
Su.
Ha? Aa. İç onu, toparlan kendine gel, çıkacağız tamam mı?
İyiyim ben. Efe. Mine'ye yardım etmemiz lazım. Başı dertte.
Sen dur iki dakika, ben hemen geliyorum.
Efe. Efe dur.
Kimsin Deniz?
Hadi çabuk ol. Topla eşyalarını, sabaha kadar bekleyemem seni.
Beni kovamazsınız. Buna hakkınız yok.
Bana bak kızım. Burası senin evin değil. Burada her aklına geleni yapamazsın. Benim dediklerimi yaparsın ya da defolur gidersin. Sana yeterince katlandım. Şimdi pılını pırtını topla, çık yurdumdan.
Hocam lütfen, bu saatte nereye gidecek?
Sen karışma.
Ama çok geç oldu. Yarın sabah bir daha konuşsanız.
Feride, istersen sen de topla eşyalarını ha. On dakikan var.
Kimsin lan sen? Ha? Derdin ne lan senin?
Efe beni zorlama.
Ne yapacaksın? Ha? Benim de mi boğazımı sıkacaksın?
Benim seninle bir sorunum yok, git buradan.
Bak birader, eğer arkadaşlarımla sorunun varsa benimle de sorunun vardır, anladın mı? Bir daha dokunmayacaksın Deniz'e, elini sürmeyeceksin ona.
Ben onu uyardım. Hem de defalarca. Mine'nin etrafında dolaşma dedim. Sırf Mine'nin hatırına sabrettim ona. Ama o ne yaptı? Benim sınırlarımı zorladı. Hem de çok. Bak Mine benim karım. Onun etrafında dolaşmayacak. Dolaşırsa sonuçlarına katlanır.
Sen, sen bizi tehdit mi ediyorsun ya?
Ben tehdit etmem Efe. Uyarırım sadece.
Bak birader, senin o dayı numaraların bana sökmez, anladın mı? Benim adım Efe. Şu hayatta arkadaşlarımdan, ailemden başka hiçbir şey tanımam. Ezer geçerim.
Çocuksunuz hepiniz daha. Kolay geliyor. Ama bir gün öyle bir tokat yersin ki. Öyle bir tokat yersin ki. Darmadağın olursun. Bütün o ailem, arkadaşlarım dediklerin. Hepsi kaybolup gider. Tek başına kalırsın. İşte hayat o zaman başlar. Ayakta kalabiliyor musun, kalamıyor musun?
Sen ne yapıyorsun Burak Efendi ya? Şimdi de bize hayat dersi mi veriyorsun ha?
Yok. Uyarıyorum sadece. Hazırlıklı ol diye.
Bak ben senden nasihat falan istemiyorum, tamam mı? Hatta seni görmek dahi istemiyorum. Bizden uzak duracaksın. Deniz'den uzak duracaksın. Mine, Mine de hatasını anlayacak. O zaman ondan da uzak duracaksın. Yoksa, yoksa seni doğduğuna doğacağına pişman ederim Burak.
Altında kalacağın laflar ediyorsun Efe.
Ben bugüne kadar altından kalkamadığım hiçbir laf söylemedim.
Göreceğiz.
Göreceksin.